Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Murder Mystery oynayacağız. VS atıyoruz. Bakın. Ben Murder oldum arkadaşlar. Elit almıştım. Şu an nerede bu? Buradan gitmiş. Aşağı atlamış, sinemaya gitmiş. Galiba. Burada mı? Lan dur burada.
Oo.
Arkadaşlar Minecraft parodilerinden mesaj geldi. Ben hemen ona bir bakıp geleyim. Evet, ikinci turu başlatacağız. Danguest'i başlat. L1B1 no. Evet, başlattık. Hı, tamam. Ha Mete.
Ne?
Bu aradan sonra, bu haritadan sonra yani bu turdan sonra ben seçeceğim 1v1. Yani vs.
Tamam. Yani vs.
Murder oldum. Arkadaşlar bir 10 abone daha olursak şey oynayacağız kardeşimle. İnsanların olduğu Murder Mystery'di.
Evet. Bir de 20 abone de olursa şey olacağız.
Onlar biraz pro. Onlar pro biraz.
20 abone de olursa hem 20 abone de olursak yani Minecraft'ta oynayabiliriz.
Evet oynayabiliriz. Onu da çekeceğim. Yani. Nerede bu?
Hatta Bobba'yı da oynayabiliriz.
Aa, burada. Bob Barry Bob 2 de oynarız arkadaşlar. Anam.
Ana. Hadi lan. Aynen.
Arkadaşlar tur başlayınca biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi aynı anda vuruş yapacağız. Mete bıçağı hazırla. Dur.
1, 2, 3.
Arkadaşlar olmadı.
Hayır, aynı anda vurdum.
Evet, aynı anda oldu.
Ama genelde Seyif kazandı.
Evet oldu, evet. Evet. Şimdi izleyin arkadaşlar kim ne oldu?
Seyif beni ilk önce vurdu.
Şunu bir kaldıralım.
Değil mi?
Şöyle. Evet. Arkadaşlar bir sorun çıktı vurduğumuz için. Ben hemen geliyorum. Evet geldim arkadaşlar.
Evet.
Şimdi hemen yine 1v1. Mete mi olacaksın? Sen şey mi olacaksın? Evet.
Neredesin?
Murder mi olacaksın?
Hı hı.
Tamam, hemen yapalım. Start. Hemen.
Gideyim.
Arkadaşlar istediğiniz oyunu oynarız. Seçin. Yazın yoruma. İstediğiniz oyunu oynarız. Yazın. Ama tek kişilik oyunlar da yazabilirsiniz ama Mete olmayacak orada. Yani kardeşim olmayacak orada. O videoda olamaz. Tek kişilik oyunlarda çünkü iki kişilik lazım. Mete karşımda doğdu. Mete karşımda doğdu.
DS yazıyor. Nerede? Oo. Kaçıyor.
Evet gidiyorum. Şimdi karşıma bir çıkacak. Arkadaşlar görüyorsanız yazın yorumu. Ben görmedim vallahi. Arkama bakıp geliyorum. Lan! Oğlum! Allah! Oldu.
İşte budur.
Arkadaşlar bir 4 tur daha yaparız. Sonra şey olur.
Kaç kaç abi.
Ben hemen geleceğim arkadaşlar. Evet geldim. Şimdi Mete sen murder mı olacaksın, şerif mi olacaksın?
Şerif.
Tamam. Son 2 tur arkadaşlar. Son 2 turu yapabileceğiz.
Hayır lütfen.
İyi tamam hadi biraz daha oynayalım.
Hayır çok.
Tamam hadi tamam tok. 20 dakika daha oynayacağız.
Tamam.
30 dakika olur. Kaç dakika olmuş?
Gel gizli geçit.
6 dakika olmuş. Bir 10 dakika daha oynasak yeter.
Hayır.
6 dakika olmuş. 10 olunca kapatırız.
Hayır hadi.
Anam balkabak olmuş bu.
Ne?
Balkabak olmuş.
Ana.
Evet geldik oyuna.
Beyaz.
İşte oradacık. Orada hadi.
Hazır olasın.
Hazır hazır. Mete bak, bıçağı hemen böyle bir atınca böyle bir saklan. Lan! Olamaz.
Oo, aşağı düşmüşsün.
Aşağı düştüm.
Düş.
Arkadaşlar tur gelince biz geliyoruz.
Kaç kaç.
Arkadaşlar bir de 2-2 2-2 gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada dünkü Brookhaven videomuzu beğendiyseniz ikinci bölüm de çek gelecek onun ama yarın gelecek arkadaşlar.
Evet. Biliyorsunuz 24 3 ay.
Evet. Hadi bakalım. Başlatıyorum.
Başla. Ben ne diyorum?
İyi tamam.
Sen şey.
Şerif mi olacaksın?
Hı hı.
Ben mi olayım?
Murder.
Sen olacaksın değil mi?
Evet, murder olacağım.
Başla.
Güçlü ama murder gücü.
Ya web server atmayı gösterin arkadaşlar bana. Oyuncu atmayı gösterin.
Arkadaşlar. Yani 100.000 abone gerçek yüzümüzü göstereceğiz.
Hadi başla. Arkadaşlar başladık. Aşağıda bu. Kesinlikle. Orada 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 gördüm.
Nerede o?
Hop. Woo! Oo, dur oldu.
Hadi. Yamuk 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 yamuk.
Allah. Evet arkadaşlar, bugünün son turunu oynayacağız.
Evet. Şu anda ben yenmek üzereyim.
Mete 4 şu anda.
Hayır oğlum 3'üm.